1959'da Poyraz Köyü'nde doğdum. Babam 1 yaşında Rize'den buraya geldiler. Ben burada 4. kuşağım. Yaşım 64. Balıkçılıkla ilgileniyorum. Baba mesleğimiz bizim. Çocukluktan beri burada denizlerle uğraş veriyoruz işte. 2 tane oğlum var. Onlar Moritanya'da. Orada balıkçılık yapıyorlar. Bizim orada bir teknemiz var. Çocukluğum Poyrazköy İlkokulu'nu bitirdim. Ondan sonra Beykoz Orta Çeşme'de Fevzi Çakmak Ortaokulu'nu bitirdim. Sarıyer Genç Takımı'nda top oynadım. Öyle askere gittim. Askerden sonra tamamen kendimi denize verdim. Görücü usulüyle evlendim. Bu dünyaya bir daha gelsem yine eşimi alırım. Eşim İzmit doğumlu. Bir ailenin, bizim akrabanın, komşumuzun aracılığı ile evlendim. Çok mutlu bir hayatım var. Eşimden çok memnunum. Çocuklarım var. İkisi de evli. Torunlarım var. Yaşam böyle devam ediyor. 1987'de Beykoz Evlendirme Dairesi'nde evlendim. Vallahi biz 5 kardeşiz. Beşimiz ortak çalışıyoruz. Zaten bizim balıkçılıkta bu balıkçılığı tek kişinin yürütmesi çok imkansız.
En az 2-3 kardeş birbirine yardım ederek, balıkçılık çünkü çok ağır bir meslek. Bunu gece gündüz çalışıyoruz. Yani tek kişinin bu kadar işi yürütmesine imkan yok. Huzurlu bir ailemiz var. Beş kardeş birlikte çalışıyoruz hala da. İşte torunlarımız var, yeğenlerimiz var. 80 ihtilalinde askerdim. Bir şey anlamadık onlar asker olduğumuz için. Sadece görev verdiler, görev yaptık. Ondan sonra bizim burada bir çok güzel bir akrabalık, komşuluk var burada. Zaten bizim Poyrazköy, Beykoz'a bağlı Poyrazköy'ümüz tamamen Rizelilerden olma. Burada karışık şey yok. Herkes birbiriyle akraba. O ondan kız almış, o ona kız vermiş. Ondan sonra yani burada huzurlu bir komşuluğumuz var. Huzurlu bir yaşantımız var. Burası zaten inşaat yasak, ön görünüm olduğu için burada zaten bizim şimdi benim iki tane çocuğum var. İkisi de Poyrazköy'ünden çıktılar. Yani bunlar ortaokulda, burada ortaokulu bitirdikten sonra askere gittiler. İşte evlendi, şey yaptılar, yetiştiler, delikanlı oldular. Askere gittiler, geldiler, evlendirdim ben çocuklarımı. Burada ev, arsamız var ama ev yapamıyoruz. Yapamadığımız için çocuklarımızı biz Beykoz'da, Paşabahçe'de, Akbaba'da oturtuyoruz. Ondan sonra bizim burada balıkçılığımızdan tamamen bir uzak bir yaşantımız var. Yani çocuklar bu mesleği bizden aldılar ama işin başında olamıyorlar. Mesela bizde 4,5 ay balıkçılık yasak olduğu zaman biz bu 4,5 ayda teknelerin bakımını, ağlarımızın bakımlarını yapıyoruz. Çocuklarımız işine tam sadık olamıyorlar. Yani evinden kalkıp Poyraz'a gelmesi, işin başına gelmesi 10-11'i buluyor. Onun için o yönden çok mağduruz Poyrazköy'ü olarak. Ya çocukluğumuz bizim zaten denizde geçti. Yani biz 5 yaşında denize girmeye başladık. 5 yaşında yüzme öğrendik. Burada daha eskiden plaj vardı ama İstanbul Beykoz halkı bize gelemezdi buraya. Çünkü o zaman askeriye bölgesi olduğu için buraya giriş serbest değildi. Dışarıdan gelenler köyden birinin ismini verip öyle gelirlerdi. Biz burada çocukluğumuzda çok Mahrumiyetlik yaşadık. Ya mesela bizim ceyranımız bir giderdi, bir ay sonra gelirdi. O zamanlar bize Poyrazköy'üne askeriyeden elektrik gelirdi. Çok kesinti olurdu bizim çocukluğumuzda burada. Biz çocukluğumuzda burada bayağı bir mahrumiyet bir hayatı yaşadık ya. Şimdi Poyrazköy'üne şimdi dışarıdan gelip gördükleri zaman ay çok güzel yerde oturuyorsunuz diyorlar ama Poyrazköy'ün halkı çok burada, yani bizim büyüklerimiz, annemiz, babamız burada çok eziyetler gördüler yani. Normal bir vatandaş gibi yaşamadılar. İstanbul'da oturuyoruz ama bizim hala da burada karışık aileler olmadığı için konuşma şivemiz bile hala da Rizeli'dir yani. Seçtim, balıkçılık yapıyorum ve hayatımdan çok memnunum. Yani bu dünya bir daha gelsem yine balıkçılık yapardım. Masa başında biz çok serbest büyüdüğümüz için masa başlarında veya sabahtan akşama kadar bir yere birilerine bağlı kalmayı biz hiç sevmedik. Kendi özgürlüğümüzce serbest bir meslek seçtik ve hayatımızdan da memnunuz. Ve çocuklarım da bu işi sevdiler, onu yapıyorlar. Sadece bu bizim mesleğimizin bir gurbetçiliği var. Biz mesela balığa açıldığımız zaman icabında bir ay, 1,5 ay evimize gelmeyebiliyoruz. Evimizden uzak olabiliyoruz. Yani biz Poyrazköy'den, İstanbul Boğazı'ndan balığa açıldığımızda Hopa'da balıkçılık varsa Hopa'ya gidiyoruz. Onun için biraz balığın peşine bu Eylül-Ekim aylarında palamut avcılığı böyle Karadeniz'de başladığı için orada bayağı bir evimizde ama memnunuz hayatımızdan. Burada Poyrazköy'ünde hiçbir anne baba tahmin etmiyorum ki oğlunu yönlendirir ama okuyup çok istediler yani buradaki eskilerimiz hep çocukların okumasını istediler. Denize anne baba sokmak istemez çocuklarını. Çünkü gurbetçiliği var, bir de rastgele işi var. Yani şöyle diyeyim, mesela bizim büyüklerimiz o zamanlar daha şey kalmışlardır. Daha yetim kalmışlardır. Yani benim babam 71 senesine gemilere gitti. O zaman bu balık denizden kırgın olunca, tamamen şey olunca geçimini sağlamak için gemilere, Yunan gemilerine gitti hatta. Yunanistan'da çalıştı. Ondan sonra gemicilik hayatı yaptı. Biz yetiştikten sonra tekrar denize döndük kardeşler olarak.
Valla ben Poyrazköy'de doğdum. Burada ben evlendikten sonra ev yapamadığımız için evimiz yoktu. Halamın evinde oturuyordum. Halam Almanya'da çalışıyordu. Evinden bana çıkmamı söyledi. Ben o zaman hüngür hüngür ağladım Poyraz'dan ayrılacağım diye. Sonradan işte Allah'tan Beykoz'daki evini satamayınca orayı satacaktı. Buradaki evini satmayacaktı. Beykoz'daki evini satınca Ortaçeşme'de oturuyordu. Onun evi vardı. Onu satamayınca buradaki evi çocukları mecburen satmaya kalktı. İhtiyaçları vardı. Biz de onu satın alınca oh dedim ben yani. Onun için biz gidip de tahmin etmiyorum denizi görmeden oturabiliriz veya yaşayabiliriz o yerde yani. Bizler bu denize çok alışız. Gözümüzü açtık, denizi gördük çünkü. Pek gezmeyi sevmem. Bütün herkes gezmek için Poyrazköy'üne geliyor. Ben pek gezmeyi sevmem ama hanımımı alıp hanımın ailesine İzmit'te oturuyorlar. Oraya giderim. Orada çevrem var. Oraya giderim devamlı yani. Ama öyle pek tatilmiş falan filan gidip de zevk alacağımı da tahmin etmiyorum. Çünkü bu olduğumuz yerde denizimiz var. Her şeyimiz olduğu için pek o işe özenmiyoruz yani. Çayırda şenlikler olurdu Beykoz Çayırı'nda. Onlara gençken giderdik. Ama çok da güzel olurdu yani. Umarım yine aynı şenlikler Beykoz'da devam eder. Çocukluğumda Beykoz çok neşeli ve çok güzel bir yerdi. Turnuvalar olurdu. Biz o zaman sporu sevdiğimiz için turnuvalara katılırdık Poyrazköy olarak. Beykoz'da çok güzel yazlık sezonlar geçerdi. Yani kaynaşmamız, köyler arasında turnuvalar olurdu. Ama şimdi onlar olmuyor pek, ama nedendir bilemiyorum. Eskiden Beykoz Çayırı'nda cumartesi, pazar güzel şenlikler olurdu, kalabalık olurdu. Millet hep ailesini alıp o zaman çayırlara piknik yapmaya inerdi bizim çocukluğumuzda. Bizim mesela burada Poyraz'dan arkadaşlara kalkıp Beykoz Çayırı'na giderdik. Orada maç seyretmeye giderdik. Top oynamaya giderdik orada. Ama şimdi öyle bir şeyle eğlenceler yok.
Şimdiki çocuklar, biz mesela burada Poyraz'da çocukluğumuzda top oynayacağım zaman Poyraz'ın bir kulübü vardı. Biz giderdik, elimizle sahanın etrafını kireç dönerdik. Yani bir have kumla mesela plajdır bırakıp top oynamaya giderdik. Bizim en büyük eğlencemiz top oynamaktı. Yani çocukluğumuzda. Ama şimdiki gençliğe bakıyorsun, biz buraya balıkçı barınağının içine halı saha yaptırdık. Şimdiki çocuklar teknoloji, yani bilgisayarı bırakıp da bizim çocukluğumuzda öyle bir şey oldu, öyle vahlanıyoruz yani. Bizim çocukluğumuzda böyle bir çim halı sahamız olacak. Biz herhalde onun içinden çıkmazdık yani. Deniz halı saha, deniz halı saha diye geçerdi. Şimdiki çocuklar ne olur? Benim iki tane torunum var. Telefonu seyretmeden, oyun seyretmeden yemek yemiyorlar yani. Biz her teknede 30 tane işçi var, 25 tane, 30 tane işçi var. Bizim işçilerimiz Karadeniz köylerinden, Karadeniz sahillerinden gelir. Ordu, Perşembe, yani Rize, Hopa, yani denizde çalışmak isteyen, balıkçılık yapmak isteyen tayfalar Karadeniz sahillerinden geliyorlar. Ama biz tabii ki bunları bütün ailelerini geçindirme mecburiyetimiz var ve bunlar da tekne sahiplerinin eline düşüyor. Murat Aydın Bey'e teşekkür ederim bize bu imkanı tanıdığı için.